Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fuat Diri. Arkadaşlar, Gaziantep tatlılarını denemeye gidiyorum arkadaşlar. Tatlı sevmeyen ben tatlı yemeye gidiyorum. Bu videoda tatlı yiyeceğiz arkadaşlar. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ben tatlı yemeye gidiyorum. Arkadaşlar ilk sırada katmer var. Gaziantep'e has bir lezzet olan katmer yemeye gidiyorum. Sabah tüketilen bir tatlı. Ee, önce katmeri yiyelim arkadaşlar. Arkadaşlar listemizin başında katmer vardı. Biraz araştırma yaptım nerede yesem diye. Seçeneklerimin arasında Zekeriya Usta'yı seçtim. Gaziantep'in çarşısında olan Zekeriya Usta. Şöyle bir çarşının içinden geçiyorum. Böyle güzel bir çarşının içinden Zekeriya Usta'ya doğru e, gidiyorum. Yaklaşık bir yüz metre kaldı haritadan bakınca. Bayağı yürüdüm. Arkadaşlar fotoğraflardan göründüğü gibi buranın gerçekten meşhur olduğunu e, fark edebiliyorsunuz fotoğraflardan. Bütün ünlüler buraya gelmiş. Fotoğraflar var burada. E, bayağı oyuncular falan gelmiş. Fenerbahçe taraftarları, oyuncular, e, futbolcular. Tanıdığınız oyuncular var zaten. Bayağı eski arkadaşlar bunlar. Burası da eski bir işletme. yüz elli yıllık bir işletme arkadaşlar Zekeriya Usta. Şöyle fotoğraflarda net olarak göstereyim. Bayağı albüm dolu arkadaşlar burası. Katmerimiz de geldi galiba. Bize gelmedi arkadaşlar. <laughs> Ben bekleyeceğim biraz daha. Afiyet olsun abi. Evet arkadaşlar, katmerimiz geldi. Katmer şöyle. Bilerek küçük istedim arkadaşlar. Normalde boyutları böyle büyük oluyor. Videoda gördüğünüz gibi yapılışı var zaten. Boyutları büyük oluyor arkadaşlar. Katmer, katmerin tarihi arkadaşlar beş yüz yıllık bir tarihi var. Gaziantep'e has bir lezzet olan katmer tatlısı baklavanın tarihi kadar eski diyebilirim arkadaşlar. Bazı rivayetlere göre katmer tatlısı Ermenilerden gelmekte olduğu ve beş yüz yıllık olduğu tahmin ediliyor arkadaşlar. Sizce katmer tatlısı nereden geldi ve kaç yıllıktır arkadaşlar? Bir de bu arada zaten videoda izlediniz. Katmerin yapılışı e, kolay arkadaşlar, zor değil. Ama kıvamını tutturmak gerçekten ustalık istiyor arkadaşlar. Hani kıvamını tutturmak ustalık istiyor arkadaşlar. Peki ya siz daha önce katmer tatlısı yediniz mi? Yemeyenler için ben katmer tatlısını deniyorum arkadaşlar. Ben dokuz senedir Antep'teyim. Benim üçüncü işim arkadaşlar. Ben e, diğer videolarda da belirtmiştim. Tatlı sevmeyen biriyim ama e, olursa yerim. Yani nadiren öyle bir e, tatlı krizine girmem. Ama bugün baya bir tatlı krizine ve şeker komasına girebilirim arkadaşlar sizin için.
Ee, videoya değer arkadaşlar diye düşünüyorum. Siz abone olursanız daha çok böyle videolar gelmeye devam edecek. Farklı şehirlerde tabii. Ben katmeri deneyeyim. Biraz parçalandı. Sütle beraber yiyoruz arkadaşlar. Soğuk süt geliyor yanında. Tadı güzel arkadaşlar. Tadı, tadı gerçekten çok güzel. Hmm. Gaziantep'te serpme kahvaltı yemeğe gittiğinizde arkadaşlar yanında ekstradan e, katmer tatlısı ister misiniz diye sorarlar. E, oranın katmeri nasıl bilemem ama bence Zekeriya Usta'ya gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buranın tatlısı gerçekten güzel. Ben çok beğendim. İki tane dilim yedim. Ben hepsini yiyeceğim arkadaşlar. Çünkü benim kahvaltım oluyor bu. Ben yemek yemedim. Kahvaltı yapmadan geldim. Bunu ben bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sadece bir dilim bıraktım. Hepsini yemedim. Çok güzeldi ama şeker sevmiyorum ben, tatlı sevemiyorum. Bakalım fiyatı nasıl arkadaşlar. Ee, küçük bir tatlı katmer yedim. Katmer tatlısı.
I'm over here.
Bıraktım. Onu da yemek istedim aslında katmerin güzel olduğundan dolayı. Sizce yüz on lira pahalı mı arkadaşlar? Yani bilemiyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz pahalı veya ucuz. Bilmiyorum. Size bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Gaziantep deyince aklınıza ne geliyor? Baklava geliyor arkadaşlar. Şimdi sırada baklava var. Baklava yemeye gidiyorum arkadaşlar. Videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar. Arkadaşlar dokuz senedir Antep'teyim. Yani baklavanın tarihini bilmiyordum. Birkaç gündür tarihini araştırıyorum arkadaşlar. Gerçekten tarihi güzel bir tarihi var baklavanın. Baklavacıya gidince arkadaşlar orada tarihinden bahsedeceğim biraz sizler için. Bakalım tarihi nasıl arkadaşlar, göreceğiz beraber.
Can you feel the sun? Dreaming of sun, sunshine.
Arkadaşlar baklavaya başlamadan önce kısa bir bilgi geçeceğim. Osmanlı döneminin de on yedinci yüzyılında her Ramazan ayının on beşinci gününde İlk çıktığı zamanlar olduğundan dolayı çok değerli bir tatlıymış. Bunu askerler kolay kolay baklava yemiyor. Padişah'a her Ramazan ayının on beşinci gününde askerleri tepsilerle ikram ediliyormuş. Yani her sene ikram ediliyor galiba. Bir de askerlerin gönlünü hoş tutmak amacıyla yapılırmış bu. Bence de askerlerin gönlünü hoş tutmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu kadar güzel bir baklava. O zaman nasıl tadı bilmiyorum ama hani şu an e, tadı güzel olduğundan eminim artık. Fatih Sultan Mehmet dönemine ait mutfak defterlerinde kayıtlı bilgiye göre ilk kez bin dört yüz yetmiş üç yılında Şaban ayında Topkapı Sarayı'nda baklava ilk defa pişirilmiş arkadaşlar. bin dört yüz yetmiş üç yılında ilk defa Topkapı Sarayı'nda pişirilmiş arkadaşlar. Bir ayrı bilgi ise baklavanın tarihine ait ayrı bir bilgi ise on yedinci yüzyılında Evliya Çelebi tarafından kaleme alınmış arkadaşlar. Osmanlı döneminde Türk baklava olarak algılanması nedeniyle Yunan ve Araplar bu niteliği pek hoş karşılamamışlar arkadaşlar. Yani Yunan diyor ki Türk baklavası diye bir şey yoktur. Bu baklava bize ait. Yani Yunan baklavası baklavaski diyorlar galiba, bilmiyorum. Araplar da pek memnun değiller bu Türk baklavasından dolayı. Tamamen kültürü bize ait diyorlar. Yani Araplar baklava kültürü bizimdir diyor arkadaşlar. Sizce baklava kültürü nerenin? Yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar, bilginiz varsa yorumlara bekliyorum. Bence baklava bize ait arkadaşlar. Resmiyete göre Avrupa Birliği Komisyonu tarafından Türk baklavası resmi olarak tescil edildi arkadaşlar. sekiz Ağustos iki bin on üç yılında tescil edildi arkadaşlar. Resmiyete geçti Türk baklavası olarak. Biraz geç olsa bile Türk baklavası olarak resmiyete geçti arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar Gaziantep baklavası nasıl? Beraber deniyoruz arkadaşlar. Bakalım tadı nasıl. Arkadaşlar bu şobiyet. Bu şobiyet oluyor arkadaşlar. Şöyle bolca fıstık var içinde. Bunlar kaldı arkadaşlar. Ben bunları yiyemem. Gerçekten hani midem bulanıyor. Bunları yersem çok kötü olur. Künefe yemeye gidiyorum. Künefe yiyoruz arkadaşlar. Sonraki yer künefe. Arkadaşlar Koçak Baklava otuz senedir işletiyorlarmış burayı. Bayağı da ün salmış, yani meşhur bir isim. Herkes burayı tercih ediyor. Dışarıdaki insanlar bile Koçak Baklavayı biliyor arkadaşlar. Şimdi ben gerçekten hani midem bulanıyor artık tatlı yemekten. Ama arkadaşlar sırada künefe var. Künefe yiyeceğim arkadaşlar. Künefe yemeye gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar e, belki duymuşsunuzdur. Bugün ayın yirmi beşi, yirmi beş Temmuz. Bu sabah depremle uyandık arkadaşlar. E, Adana'da beş nokta beş deprem gerçekleşti. Sabah yataktan fırlattı arkadaşlar. Hepimize geçmiş olsun. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bilerek en küçüğünü istedim. Biliyorsunuz ki sabahtan beridir tatlı yiyorum. Bunu ben e, hepsini de yiyemeyeceğim zaten. Künefenin ana vatanı Antakya olup birçok medeniyetin kültür tatlısıdır arkadaşlar. Kadayıfın çeşidi gibi görünen künefe tatlısı bin dokuz yüz otuz yıllardan önce Mersin ilimizde yapılmaya başlamış. bin dokuz yüz kırk yıllı yıllarda ise Antakya ve Urfa'da yapılmıştır arkadaşlar. Arap kültürü temelli bir tatlıdır. Kadayıf tatlısının farkı ise ince telli olması ve peynirli olmasıdır arkadaşlar. Ancak günümüzde künefe deyince akla ilk gelen şehir Hatay, Antakya'dır arkadaşlar. Şimdi tatlıyı deneyelim arkadaşlar. Çok yemeyeceğim diyorum ama yarısı kadar yedim. İki parça yedim. Üçüncü parçayı yiyeceğim sadece. Bu da son parçam olsun. Ben pes ettim, yeter bu kadar. Ya, güzel mi? Güzeldi arkadaşlar. Ben beğendim. Şimdi bakalım ne kadar. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Elinize sağlık. Ee, çok memnun oldum, güzeldi. Ne kadar ücret?
İkramımız olsun beyefendi.
Aha, öyle bir şey olmaz arkadaşlar. İkram olsun diyor. Rica lütfen.
Ayağınıza sağlık. Gerçekten ikramımız olsun.
Hayır, öyle bir şey olmaz ya.
Yok yok.
İçinizden mi geldi?
İçimizden geldi.
Çok teşekkürler. Sağ olun o zaman.
Afiyet olsun, ayağınıza sağlık.
Elinize sağlık tekrardan. Kolay gelsin kardeşim.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin, eyvallah. Arkadaşlar sabahtan beri tatlı yiyorum. Ee, iyi ki buraya geldim arkadaşlar. Ben e, menüde baktım yüz on lira yazıyordu. Herhalde yüz on lira falan vermem gerekiyor. Suyla beraber yüz on beş yüz yirmi diyelim vermem gerekiyordu orada.
Benden para almadı. Valla sabahtan beri tatlı yiyorum arkadaşlar. Katmer yedim, baklava yedim. Şimdi de künefe yedim arkadaşlar. Yani midem bulanıyor gerçekten, yani ben anlatamam nasıl olduğunu şu an midemin. Midem şu an çok kötü. Kendimi iyi hissetmiyorum. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacım var. Tekrarlıyorum. Çok güzel gidiyor. Abone artışında çok e, ilerleme var arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım. İnşallah böyle devam eder. Ben de böyle devam ederim. Hız kesmeden devam ediyorum arkadaşlar sizin için. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.